Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle e, TikTok'ta nasıl takipçi hilesi yapılır onu göstereceğim. Ee, daha fazla TikTok takipçi hilesi için kanalımıza like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar şu, şu uygulama gerekiyor. TikTok Lite gerekmiyor. TikTok normal linkini vereceğim. Bir de bunun da linkini vereceğim. Bunları indireceksiniz. Direkt şu tik TikFan'ı in, TikFan'ı indirince hiçbir şey yapmadan direkt Lucky Patcher'e geleceksiniz. Zaten bir şey yapsanız geri verine sıfırlanıyor. Sonra TikFan. Arkadaşlar bütün oyunlarda yapılıyor bu. Ama Brawl Stars'da falan hiç denemedim. Bazı oyunlarda da olmayabilir. Yani o yüzden şey olabilir. Neyse. Yama menüsü. Düzenlenmiş A P K oluştur. Buradan ne bakıyorduk? A P K'ler çoklu yama, uygulama içi ve level esmanı yardımcı yama yeniden oluşturuyoruz. Ve en üstteki şıkkı tıklıyoruz, sadece sonraki adım diyoruz ve bekliyoruz. Bu diyaloğu bir daha gösterme diyelim. Arkadaşlar bekleyelim. G T A beşin bilgisayar imlesini göstereceğim ablaya. Abilerim yakında, merak etmeyin. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Her şeyi ayrıntısına kadar göstereceğim. Fotomontaj yapmayayım da yine de. Yapmayacağım zaten. Arkadaşlar bu linki Patcher'in de linkini vereceğim. Her şeyin linkini vereceğim. Normal TikTok'u da kullanırsanız olur. Arkadaşlar G T A beşin nasıl bilgisayara bedava indiğini göz görmek istiyorsanız abone olup like olur. Ben çünkü benim bilgisayarımda güncel yükleniyor. Yani ha. Arkadaşlar bekleyeceğiz. Arkadaşlar oluyor ama birkaç kez herhalde takipçiler geliyor bakın. Birkaç kez herhalde anlıyorlar. Basıyoruz basıyoruz olmuyor. Verilerini silip tekrar yapacağız ondan. Öyle öyle yapa yapa yapacağız. Bekliyoruz arkadaşlar. Birden hoplayacak herhalde.
Yama menüsü, uygulama içi. Arkadaşlar bu yaptıklarımı yaparsanız kesinlikle olur. Biliyorum arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyorum ama video konusu bulamıyorum arkadaşlar. Onun için yardımcı olursanız sevinirim. En son iki gün önce koymuşum. Yamaları arkadaşlar falan filan diyor. Birazdan biter zaten. Bayağı bir uzun sürüyor ama bekleyeceksiniz. Bir, bir saatinizi almaz en azından. <laughs> Ama G T A beş bayağı uzun arkadaşlar. İki günde anca yükleniyor. Ama internetinize bağlı olabiliyor. Neyse. Şu yamalanıyor bitince inşallah şey olur arkadaşlar. Ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Abone olup like atarsanız sevinirim yani. Arkadaşlar takipçiler geri çıkıyorsa tekrar tekrar yapacaksınız. E işte çıkmaları spamdan dolayı falan olabiliyor. Neyse. Sonuçta analiz ediliyor. Mesela orada bin takipçi var. Bin takipçinin hepsi yavaş yavaş geliyor. Yani orada hepsi gelmiyor bir anda, yavaş yavaş geliyor da geliyor sonuçta takipçi yavaş yavaş geliyor.
Arkadaşlar öbürüne bir TikTok takipçini Riyaz'da yapmıştım. Orijinalde bunda uygulamadan yapıyorum. G T A beşin kurulum videosu bayağı uzun olacak arkadaşlar. Tabii buna bayağı bir şey gelsin. Ha tamam oldu. Ya, yama bir ya başarılı, yama iki, yama üç ile yama dört ol, olmasa da oluyor. Dosya diyelim. Dosya gitmiyor. Sonra kaldır ve yeniden yükle diyoruz. Evet diyoruz. Kaldırıyor. TikFans kaldırılıyor diyor. Sonra bu geri kuruluyor. Bunun da yüklenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Çok bekleyeceğiz. Çok. Pardon, video duraksamış, birleştireceğim. Arkadaşlar yükleniyor böyle. Arkadaşlar dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yükleniyor bu böyle. Sonra aça tıklıyoruz direkt. Arkadaşlar durun, bizim kullanıcı adı neymiş? TikFan'a girelim. Of, TikFan değil ya. Ha, TikTok Lite, Lite gireceğiz. Ben Lite kullanıyorum arkadaşlar dediğim gibi. Lite daha az megabaytım. Deneme video. Deneme video bir. Dur şunu mu gireceğiz ya? Deneme video bir. Dur şunu şundan kapatalım. Hı. Deneme video bir. Tamam, John'u diyelim. Skip diyelim. Start diyelim.
Sonra şu yıldız yeri var. Arkadaşlar siz kendiniz de buradan abi, takipleşebiliyorsunuz. Ne kadar alsak, ne kadar alsak. Hı, tamam. Dur karar verelim neyse. Şu iki binden biraz alalım. Confirm diyoruz. Ama dur şu üç yüz elli. Arkadaşlar durun, herhalde bir hata oldu. Arkadaşlar tamam oluyor. Dur ben şuradan yüz elli aldım. Şöyle confirm diyorsunuz. Geliyor direkt ya da orada bir yazı çıkıyor. Onunla tıklayacaksınız. Öyle geliyor arkadaşlar. elli elli. elli elli alalım. Biraz, biraz daha biraz daha alalım. Bir sürü alalım. bir milyonu tamamlayacağım Allah izin verirse. Dur arkadaşlar biraz daha alalım. Ha, tam şimdi yollamaya başlayalım arkadaşlar. beş takipçi. Bakalım gelmiş mi? Uf, kapatmışız ya. Ha, tamam sonra TikTok Lite'e giriyoruz. Allah'ım inşallah gelmiştir. Arkadaşlar bakın böyle yavaş yavaş geliyor. Dur biraz daha alalım. Tamam biraz daha alalım. Gelmiştir inşallah. Arkadaşlar bakın böyle geliyor. Böyle yavaş yavaş geliyor. Birden hepsi gelmiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bay bay görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar bir de bu arada kanalımıza tekrar değil mi? Kanalımıza abone olmayı like atmayı unutmayınız. Bay bay sağlıcakla. Öf niye arkadaş olduk lan biz? Hah tamam. Bay bay.